Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Bugünlerde bana sıkça sorulan bir soru vardı arkadaşlar. Bu tamir videoları ile ilgili. Şu görmüş olduğunuz lavabo bataryası veya mutfakta kullandığınız işte veya banyoda kullandığınız bataryaların şu bölgesinden sürekli su akıyor. Şuradan su kaçırıyor diye böyle e, sorular geliyordu sık sık. Şu bataryanın takma yeri, görmüş olduğunuz normalde takma yeri, borunun takılma yeri. Şu şekilde sökülüp takılabiliyor bu. Şuradan sürekli tezgahın üzeri ıslanıyor. Bunu nasıl tamir yapalım diye, yapılabilir mi diye bana soran arkadaşlar, soru soran arkadaşlar vardı. Bildiğiniz gibi şu boru, mutfak tezgah borusu, bataryanın borusu ayrı satılabiliyor arkadaşlar. Bunun değişik modelleri de var. Şu şekilde getirdiğinizde, yerine oturtturduğunuzda, şu şekilde sıktığınızda çok da anahtar kullanmanıza, yeni ise eğer anahtar kullanmanıza gerek kalmadan tamamen sıkışabiliyor. Veya anahtar yardımıyla, bir kurbağacık yardımıyla da şu şekilde tutup hafiften bir sıkmanız yeterli. Çok sıkmayın, hassas bir parça. Şimdi bu durum, böyle bir durumda karşılaştığınızda bu tezgahın üzeri yani su neden gelir? Bataryanın borusunun dibinden su neden akar sürekli? Onunla ilgili bu videoyu çekiyoruz dedik. Genelde arkadaşlar sorun bataryanın şurasından kaynaklı. Üç tane sebep var bunun. Birincisi arkadaşlar şu gevşemiştir. Geriye doğru çıkmıştır. Siz fark etmezsiniz. Şöyle durur. Yakından göstereyim. Şu arada boşluk vardır. İçindeki conta tamamen yatağa oturmadığı için, bataryanın boğazına geçmediği için sürekli su damlatır. Tezgahın üzerine. Şu genelde bu arka taraflardan falan şulardan eğer sizin görmeyeceğiniz açılardan akıyorsa tezgah sürekli ıslanır ama siz bir akıntı göremezsiniz. Birinci sebebi budur. Şunun gevşek olması. Bunu sıktınız. Diyelim suyu açtınız. Tekrar buradan su geldi. İkinci sebep arkadaşlar, şurası kaç alyan bu? on alyan olması lazım. Evet, on alyan. Bir, bir tane on alyan bulun arkadaşlar. Şuraya takın. Bataryayı, boruyu söktükten sonra şöyle mesela şu kendiliğinden bir süre sonra siz tezgahın üzerinde batarya boruyu şu şekilde hareket ettirdikçe şu kendiliğinden şu içerisindeki parça gevşeme yapıyor. Ee, gevşeme yaptığı için şuralardan sürekli su veriyor.
Onun kolay, e, işi çok kolay. Bir on alyan yardımıyla boruyu sökün. Şu içine takın. Şöyle biraz sıktığınızda şuradan kaçan su kaçmaz olur. Zaten bu da belli olur zaten. Ufak bir oynama mesafesi kalır. Eğer gevşemiş ise bu daha çok oynar. Mesela şu çok gevşek. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu kısım. Şuraya anahtarı takın. Alyanı. Şöyle sıkın. Sıktığınızda çok az bir boşluk kalır. Onun için arkadaşlar bu içindeki parça hangisi? Şu arkadaşlar. Bir tanesini söküp de gösterelim. Alyanla da sökebilirsiniz. Şöyle sökün. Şu parça. Tuttuğumuz parça şu parça arkadaşlar. Şu şekilde. Şunu şuradan geçiriyorsunuz. Şu şekilde. Ters oldu. Şöyle, şöyle. Aynen. Şu şekilde geçirin. Şu ince dişlerin olduğu yer söktüğünüz gibi şu parçaya denk gelecek. Şöyle. Şöyle takın. Şu parça ayrı satılıyor. Şöyle bir iki diş tuttuktan sonra alyanı takın. Sıkın. Bu işlem tamam. Şimdi iki tanesini söyledik. Ya buradandır. Alyanla sıkmak yönünden sebep olmuştur bu. Ya da e, şu boğazdaki parça gevşemiştir. Ondan olmuştur. Şu parça. Arkadaşlar diğeri en önemlisi de bunlar parasız yapılacak işler. Bir ücret alınmadan yapılacak işler. Diğeri de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şu conta deforme olmuştur. Göstereyim şöyle. Şu conta deforme olmuştur. Bu contayı deforme olun arkadaşlar. Şunun e, malzemecilerden tesisat malzeme satan yerde her yerde var şu tür contalar. Şunlardan ezilmemiş, sağlam gibi olanlardan alıp kaç tane conta var? Bunda üç tane var. Belki maddi değeri de yoktur. Varsa bile çok düşük bir şeydir. Alın. Tekrar arkadaşlar şuraya contayı yerine oturtturun. Şu şekilde. Aynen şöyle yapın. Hangisinden söktük? Bundan söktük. Şu şekilde yapın arkadaşlar.
Yani sizi sadece e, bu arızada zorlayacak kısım şu conta. Contayı değiştirdiğinizde problem yüzde yüz hallolur. Şu mesela sıfır batarya. Şunu sökelim. Mesela bunun contasını size bir göstereyim. Bu hepsinde de arkadaşlar on alyan tutuyor. Gördüğünüz gibi bunun contaları biraz daha ezilmediği için e, sağlam duruyor. Bir de şu contaya da dikkat edin. Yani burada üç tane buraya, bir tane de şuraya boğaza aldığınızda conta e, bataryanın e, tezgahın üzerine su akıtmasını kesinlikle çözersiniz. Şurada bir conta var. O da e, bataryaya giriş contası. Hangi boruydu o? Şu. Şuraya takılan bir conta. Şu şekilde. Bilmem anlatabildim mi? Şöyle yere takın. Şöyle saat yönünde çevirdiğinizde zaten tutar. dört beş diş var. Şöyle biraz sıkın. Şurada çok fazla esneklik olmasın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın bu arada. Sosyal medya hesaplarımı da şu anda ekrana bırakıyorum. Yani şuraya bir yere bıraktım şu anda. Oradan da beni takip edip Instagram'dan da soru sorabilirsiniz. Ben videolu veya fotoğraflı sorulara oradan cevap veriyorum. Anlayabildiğim, yapabildiğim şeyleri size yardımcı oluyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ben burada size, size yardımcı oluyorum. Şunun için benim arızaya gittiğim var. Vatandaş şuradan tezgaha su akıyor diyor. Sadece eliyle şunu sıksa bu arıza gidecek ama bunun için çok büyük bir sorun sanıp usta çağırıyor. E, gitsen ücret alsan bir dert, almasan bir dert. Sadece yapman gereken şunu şu şekilde sıkman. Yapacak bir şey yok. Herkes elinden geldiği kadar bir şeyleri yapabilmeli. Sorun budur arkadaşlar. Anlatmak istediğim, bana çok sık soru soruyordu. Mutfak tezgahımın üzeri ıslanıyor. Sorunu çözemedim. Usta çağırayım mı? Abi kendim yapabilir miyim diyenler vardı. Yaparsınız. Kendiniz çok rahat yaparsınız. O boruyu sıkmanız, dibindeki şu parçayı sıkmanız yeterli. Ee, şu ana kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu şekilde sıkıntısı olanlara yardımcı olabilmişimdir. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi benim sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Görüşürüz.